Çok sert sözler, çok sert ifadeler duyuyoruz ama bir taraftan da AK Parti'nin kuruluşunda yer alan bir isimden bahsediyoruz. Ee, Ahmet Davutoğlu başbakanlık yapmış bir isim AK Parti'nin içinde ve şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'la karşı karşıyalar. Benzer bir isim yine AK Parti'nin içinden çıkan, Deva Partisi'ni kuran ve liderliğini götüren kişi e, Ali Babacan.
Ali Babacan.
Ne dersiniz?
Şimdi bence şöyle düşünmek lazım. AK Parti'ye oy veren seçmenler hatırlasınlar. Cumhuriyet Halk Partisi, diğer muhalefet partileri bugün Sayın Davutoğlu'nun, Babacan'ın dile getirdiği eleştirileri yıllar önce söylüyorlardı ve hep söylüyoruz. Tabii bizim bunu siyasi rekabetten dolayı söylediğimiz, örneğin Türkiye'de ihalelerin şeffaf olmadığı, adrese teslim olduğu ve her ihalede AK Parti'nin yönetim kademelerinin bir şekilde yönlendirici oldukları ve o ihalelerden her yönüyle haberdar oldukları ile ilgili sözleri biz hep söylüyorduk. Biz ihale simsarı demedik hiç bugüne kadar ama Davutoğlu işin adını öyle koymuş. Kim bu Davutoğlu? Davutoğlu herhangi bir AK Partili küskün e, milletvekili falan değil. Bir dönem milletvekili oldum, sonra olmadım. Kızayım, partimi eleştireyim değil. Davutoğlu Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra bu partinin ikinci genel başkanı. Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra Abdullah Gül ve Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra üçüncü başbakanı. Ve Erdoğan tarafsız bir cumhurbaşkanı, o zaman anayasa öyleydi, tarafsızlık yemini edip Çankaya Köşkü'ne çıktıktan sonra yapılan seçimde bir Kasım'da yüzde kırk dokuz buçuk oy almış. Yani hem delegesi tarafından bütün delegelerin oylarıyla partinin genel başkanlığına seçilmiş, hem de sonra yüzde kırk dokuz buçuk oyla başbakanlık koltuğuna oturmuş birisiydi. Ülkeyi yönetmek istiyordu ve belli şeyler söylüyordu. Mesela siyasi etik yasası diyordu. O ne demek? İhalelerin şeffaf olması demek. Veya siyasetçilerin nereden yardım aldıklarını, partinin parasının nereden geldiğinin şeffaf olarak ortaya konması demek.
Daha açık konuşmasını mı istiyorsunuz Davutoğlu'nun?
Ya Davutoğlu daha açık konuşacak, öyle anlaşılıyor. Her geçen gün biraz daha belli. Ama vatandaşın Davutoğlu'nun kim olduğunu hatırlamasını istiyorum. Yani AK Partililer, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yıllarca görev yaptı, on üç sene, on üç sene. Sonra Cumhurbaşkanı seçildi. Her seçilen Cumhurbaşkanı gibi gidip ettiği tarafsızlık yeminine sadık durup partinin işlerini Davutoğlu'na bırakmadığı için, Davutoğlu'na il başkanlarını atama yetkisini bile elinden aldığı için, Davutoğlu'na parti içinde sürekli baskı yaptığı ve Davutoğlu siyasette etik yasası çıkaralım, hayır il ilçe başkanı bulamayız. Sen Cumhurbaşkanısın, senin il başkanı olmaz ki. Artık senin valilerin, kaymakamların var ama il başkanları partinin genel başkanı. Hayır, ben yöneteceğim. Yani mantığı anlatmak açısından. Git, Demirel gitti.
Partiyi Tansu Çiller yönetti. Özal gitti, Mesut Yılmaz yönetti. Ama bir tek burada seçilen Cumhurbaşkanı namusu ve şerefi üzerine and içtiği halde tarafsız kalmadı. Partinin işlerine karıştı, devletin işlerine karıştı ve en son Davutoğlu'na parti içi bir darbe yaparak onu çağırıp ilk önce il ilçe başkanı,
Kendisi Refik darbesi olarak adlandırılmıştı.
evet, il ilçe başkanı atama yetkisini genel başkanın elinden alarak Davutoğlu'nu çağırıp birkaç saat süren bir toplantının sonunda da istifaya zorlayarak parti içi darbe yaptı ve vatandaşın seçtiği bir başbakanı bir Kasım'da alıp kapının dışına koydu. Ve öyle bir hale getirdi ki hem partiyi elinden aldı hem başbakanlık yetkisini elinden aldı ve kendisine uygun çalışacak, ihalelerde de ses çıkarmayacak, atamalarda da ses çıkarmayacak, ne derse tamam diyecek. Zaten büyük sırdaşı olan Binali Yıldırım'ı aldı, başbakan yaptı. Hangi Binali Yıldırım? Havuzcu Binali Yıldırım, havuz medyası. Bilmiyor muyuz o zamanlar? Basına yansıdı. Binali Yıldırım da herhalde inkar etmiyor. Bütün havuz medyasını satın alabilmek için bütün iş adamlarından para topladılar, havuza para attılar. Bu tip işleri bile yönetmiş, sırdaşı ve birlikte operasyonlar yaptığı Binali Yıldırım'ı aldı. Binali Yıldırım şeklen başbakandı. Cumhurbaşkanı olarak Binali Yıldırım'ı önce yönetti. Sonra Binali Yıldırım oturduğu koltuğu imha etti. Başbakanlığı ortadan kaldırdılar. Bütün yetkileri Cumhurbaşkanı'na verdiler. Sen sağ, ben salim. Şimdi millet, vatandaş eğer oyuna sahip çıkıyorsa, o günlerde sustu biraz. Şimdi Davutoğlu da o günlerde konuşmuyordu bunları. Şimdi konuşmaya başladı.
Mesela siz yedi Haziran'la bir Kasım arasını merak ediyor musunuz?
Etmez olur muyum? Herkes merak ediyor. Davutoğlu'nun en çok konuşması gereken konu odur. Çünkü yedi Haziran'da vatandaş dedi ki artık tek başına iktidar yok, bir koalisyon kurun. Devlet Bahçeli bir anda o zamanlarda biliyorsunuz başkalaştı. Koalisyona girmem, dışarıdan destek vermem, tek başına sen ol biz desteklerim, onu da kabul etmem. Başbakan ol dedik, onu bile kabul etmedi Devlet Bahçeli. Neden? bir Kasım'da seçim yapalım.
Peki Kılıçdaroğlu'yla Ahmet Davutoğlu o süreçte anlaşmışlar mıydı bir koalisyon kurmak için?
Şimdi ben o süreci çok yakından takip eden partinin grup başkan vekiliydim o zaman da ve adım adım görüşmeler gidiyordu.
Kulislerde çok konuşuldu ya bu.
Bendeki hissi istikşafi görüşmeler, o e, tarafların birbirini tanıması ve ön görüşme manasında söyleniyordu.
İstikşafiydi adı da.
O görüşmelerden ben bende kalan özet şu. Davutoğlu bir koalisyon kurmak istiyordu. Cumhuriyet Halk Partisi de böyle bir e, Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'yi getirdiği noktadan Davutoğlu gibi Koalisyon dengeleri içinde makul bir yerde de tutulabilecek, belki Cumhuriyet Halk Partisi'nin dış politika mesela bizim en çok eleştirimiz ve en iyi bildiği iştir Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Yani C H P her şey derler, dış politikada kimse demez. İnönü'nün Lozan zaferinden tutun, işte Ecevit'in Kıbrıs çıkartmasındaki dirayetine kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ne dış politikada kimse bir şey söylemez. Belki C H P o dönem dış politikayı ele alsaydı, bir koalisyon olsaydı Suriye'de dört buçuk milyon mülteci buraya gelmeyecekti. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi Milli Eğitim gibi çok eleştirdiği dört artı dördü zamanında durdurabilmiş, revize edebilmiş ve getirip de gerçek bilimsel, çağdaş ve herkesin AK Partili'nin de çocuğu için iyi bir eğitim sistemi uzlaşmayla kurabilseydi, kimsenin inancına karışılmadığı, kimsenin e, hangi okula gideceği konusunda bir zorlamanın yapılmadığı ama bilimsel PISA sınavındaki o çocuklarımızın başarısı yükselseydi bugün en çok bundan AK Partili anneler memnun olacaktı. Çünkü bütün anketler gösteriyor ki AK Partili anneler en çok milli eğitimden şikayetçi. Çocuklarının iyi eğitim alamamasından. Ve eğer o gün bir koalisyon olsaydı Türkiye bugünkü diktatörlük görüntülerine, bugünkü işte yargı bağımlılığı, yargının bağımsız olamaması, birinin tahakkümü altında olması gibi dünyada kendisini zora düşüren şeyler. Eğer o gün koalisyon başarılmış olsaydı belki şimdi Avrupa Birliği'ndeydik. Şu anda milli gelir dokuz bin dolara düşmüş, belki yirmi beş bin dolardaydık. Yani şu sokakta yürüyen amcanın cebindeki para üç kat artmış olacaktı.
O gün fırsat mı kaçırıldı?
Anlaşılıyor ki böyle bir fırsat Recep Tayyip Erdoğan tarafından bombalandı ve suç ortağının da Devlet Bahçeli olduğu anlaşılıyor. Devlet Bahçeli koalisyona girmem, dışarıdan destek vermem, tek başına başbakan ol dedik, onu da reddetti. Bu ne demek? Türkiye'yi Recep Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli koalisyon kuramayan, yedi Haziran bir Kasım arası kaosun yaşandığı bir süreç ve sonra tekrar tek başına AK Parti hükümeti ve ardından bu yaşadıklarımız.
O zaman şimdi Millet İttifakı'nı Ahmet Davutoğlu'nun partisi Gelecek Partisi ile ya da Deva Partisi lideri Ali Babacan'la genişletebiliriz diyorsunuz.
Ben şöyle söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi ittifaka normal şartlarda matematiksel olarak ihtiyaç duymayan şu anda Türkiye'de iki partiden bir tanesi. Matematik onu gösteriyor. Kesin olarak C H P'nin illa bir ittifakın içinde olacağız ve şundan bundan olacağız diye bir meselesi yok. Ama yirmi dört Haziran'da kurduk mu kurduk. Hala da sürüyor. Mecliste birbirimize sahip çıkmamızla, Saadet'te, İyi Parti'de, C H P'de, Demokrat Parti'de. Biz mecliste grubu bulunan bütün partilerle de ilişkilerimizi sürdürüyoruz. Bir gerçek var. Ben geçen sene İstanbul seçimleri alınırken oradaydım. Hep birlikte bunu yaşadık. İstanbul'un üzerinde kara bulutlar vardı.
O bulutları bir tek AK Parti'nin İstanbul'un bağrına hançer gibi sapladığı gökdelenler deliyordu. Kapkara bulutlar ve şu anda bir anda İstanbul'da masmavi bir gökyüzü. O olurken ne oldu biliyor musunuz? Bir gökkuşağı açtı İstanbul'da. O gökkuşağının içinde çok farklı farklı renkler vardı. Birbirinin içine ve işine karışmıyorlardı. Ama aynı doğrultuda duruyorlardı. Diyorlardı ki İstanbul'daki bu talanı, İstanbul'daki bu ihale yolsuzluklarını, İstanbul'daki bu israfı, adam kayırmacılığı, çevre düşmanlığını ve geleceği düşünmeden İstanbul'u tüketen bu yönetim anlayışından yirmi beş yıldır bıktık. Bir değişsin, bir başkası yönetsin diyorlardı. O gökkuşağındaki bütün renklere biz İstanbul İttifakı dedik. Birbirinin içine işine karışmadan aynı yerde, doğru yerde durdular diye bugün masmavi bir gökyüzü var İstanbul'da.
Dün sosyal medyada İstanbul çokça konuşuldu. Şile e, özellikle ve bin dokuz yüz doksan dört yılına geri gönüldüğü eleştirileri de e, getirildi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ve Sanayi Bakanı e, Mustafa Varank.
Evet.
Merakla beklediğiniz dizinin yeni sezonu yayınlanmış. Olay İstanbul'da geçiyor. Dark parantez içinde İstanbul yıl iki bin yirmi tür dram ve yine bir değerlendirmede bulunulmuş bir fotoğraf var ve İSKİ, İSKİ'nin işte su tankeri var. Orada vatandaşlar, Şile'de vatandaşlar sularını dolduruyorlar. Sene iki bin yirmi diyor Mustafa Varank, bunu eleştiriyor. Sosyal medyada e şimdi siz bunu hatırlatıyorsanız e geçtiğimiz seneden biz de o zaman tanzim kuyruklarını mı hatırlatalım diye böyle karşılıklı bir tartışma devam etti. Bu fotoğrafı gördünüz mü? Ne dersiniz bu fotoğrafa?
Şimdi birincisi fotoğrafı gördüm. İstanbul Büyükşehir'in de açıklaması ortada. Şile'de bin dokuz yüz doksan dört yılında yapılan e, depolama tesisi ve Şile'nin su kullanması için gerekli olan yatırım doksan dörtte yapılmış. O günden beri genişletilmemiş ve en az iki katına çıkarılması ile ilgili ortaya konan raporlara rağmen İstanbul Büyükşehir Belediyesi doksan dörtten geçen seneye kadar bunu yapmamış. İstanbul Büyükşehir şimdi onu planlıyor, projelendiriyor ve yapacak. Varank eleştiri güzel ama o fotoğrafın mimarı yirmi beş yıldır İstanbul'u yönetenler. doksan dört yılından beri Şile'nin su kullanmak için ihtiyaç duyduğu altyapıyı değiştirmemişler. Varank şimdi bizi suçluyor. Ne yapacaktık biz? doksan dörtten beri yapmadığınız barajı, doksan dörtten beri yapmadığınız doldurma ve aktarma ünitelerini bir sene içinde biz mi yapacaktık? Ki projelendirilmiş ve yapılıyor. Yani AK Parti'den aldığımız bu Şile görüntüsüne son vermek yine Ekrem İmamoğlu'nun projesiyle çözülmüş olacak.
Şimdi vaktimiz varken hemen bir e, siyaset, siyasetin gözünde ekonomiyi bir, bir bakalım. Sonrasında görüşmeler, görüşlerinizi merak ediyorum. Çünkü iktidar, iktidara baktığımızda pembe bir tablo, muhalefete baktığımızda iyi bir tablo yok önümüzde. Bir de uzmanlar var. Uzmanların görüşlerini de paylaşacağız. Bir hemen e, siyaset, siyasetin dilinde ekonomi paylaşalım, dönelim.
Her konuşmalarında Türkiye ekonomisinin nasıl uçtuğu, nasıl büyüdüğü, nasıl dünyanın kıskandığı bir ekonomi olduğunu tekrarlayıp duruyorlar.
Sarayın kibirlisi ve sosyete damadı gerçekleri eğip bükerek, rakamları makyajlayarak milleti aldatabileceklerini zannediyorlar.
Muhalefet ekonomi başlığını açtı. İktidarın açıklamaları için gerçekleri yansıtmıyor dedi. Enflasyondan işsizliğe, büyüme rakamlarından gıda fiyatlarına her kalemde kendi sayılarını paylaştı. İktidarı topa tuttu.
Doğrudan milletimizin cebine aktardığımız kaynak tutarı yirmi dört milyar lirayı geçti.
Kelime oyunlarını bıraksınlar. Milletin cebine bütçeden karşılıksız konulan nakdi destek söyledikleri yirmi dört milyarın dörtte biri. Yani altı milyar lira. Geriye kalan ya çalışanın kendi tasarrufu olan işsizlik sigortası fonundan, ya faizle kredi ya da faizle borç erteleme.
Cumhurbaşkanı Erdoğan enflasyon hedefi için tek hane demişti. Muhalefet en çok da bu hedefe ses yükseltti.
Şu anda da yıllık yüzde on iki virgül altı seviyesinde olan enflasyonu en kısa sürede tek haneli rakamlara düşürmekte kararlıyız ve bunu da başaracağız.
Pahalılıktan marketlerde bebek mamalarına hırsız alarmı takılacak noktaya gelmişiz. Sarayın kibirli adamı hala enflasyonu tek haneye indireceğiz diyor. Ama olmuyor. Söylemekle olmuyor.
Milletin cebindeki yüz liranın on üç lirası bizzat bu iktidar tarafından her sene eritilmektedir. Böylesi bir soygun düzene milletimiz mecbur değildir. Bir grup liyakatsız, cahil ve ciddiyetsizlerin etraflarındaki helal haram bilmezleri besleyecekler diye milletimizin alın terini her ay çalmasına müsaade edemeyiz.
Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu milletin parası eriyor derken C H P sözcüsü Faik Öztrak enflasyon farkı ve yılın ikinci yarısında verilecek zamla birlikte iki yüz iki lira artacak memur maaşına dikkat çekti, market hesabı yaptı.
iki yüz iki lirayla ne yapılır? Şöyle bir kahvaltı sofrası, öyle en pahalılarından değil. Orta halli peynir, zeytin, yumurta, reçel, tereyağı gibi üç beş parça bir şey alsanız seksen liradan aşağı çıkılmıyor. Öğlene de bir etli kuru fasulye bir de bulgur pilavı yapayım deseniz soğanı, yağı, salçası, fasulyesi, eti derken yüz yirmi lirayı market kasasına bırakıyorsunuz bugün. Eder iki yüz lira. Ne kaldı elde? iki lira. iki liraya da akşam ne yerseniz yiyin. Yapılan zam tek bir günde üç öğün yemeği karşılamıyor.
Kamusal borçlar açısından baktığımızda her doğan çocuk on dokuz bin altı yüz otuz sekiz lira Türk lirası borçla doğuyor. Yani çocuklar analarının karnında borçlanıyorlar. İşte bu ünlü Türk iktisatçısının ve damadının Türkiye ekonomisini getirdiği durum budur.
Siyasetin değişmeyen ve en sıcak gündemi ekonomi.
Sizin gözleminiz nedir? Böyle sokağa baktığınızda, çünkü vatandaş, siyasetçi, işte iktidar cephesi iyi diyecek, muhalefet cephesi kötü diyecek. Ama size gelen vatandaş neyi anlatıyor? Bir siyasetçi olarak sormuyorum bunu.
Bak,
Vatandaş Özgür Özel olarak soruyorum.
şimdi Vatandaşın bize anlattığı veya bizim gözlemlediğimiz şu. Bir kez vatandaş sürekli rakamlar veriliyor ve damat her şey çok iyi gidiyor diyor ya. Bundan fevkalade rahatsız. Çünkü öyle TÜİK'in verdiği rakamlarla sokaktaki rakamlar birbirinden uyuşmuyor. Bugün bakliyatta yüzde elli ile yetmiş arasında artmış fiyatlar. Yani kuru fasulyesinde, kuru fasulyeyi alırken, nohutu alırken, bakliyatı alırken geçen seneye göre en az yüzde elli, bazılarında yüzde yetmiş fiyat artışı var. Vatandaş bunu konuşuyor. Yani diyor ki bana yüzde beş,
Ama enflasyon yıllık yüzde on iki küsür.
bana yüzde beş zam verdiler diyor. Sonra da çıktılar vatandaşımızı AK Parti hükümetlerinde hiçbir zaman enflasyon karşısında ezdirmedik dedik diyorlar. Ama ben yüzde beş alıyorum, kuru fasulye yüzde elli üç zam almış diyor. Geçen sene aldığım sütün fiyatı bu sene yüzde kırk artmış diyor. Hangi harcama kalemine baksa alıyor eline e, paz, pazar poşetlerini, pazara gidiyor. Geçen sene yüz liraya çıktığı pazardan bu sene yüz altmış liraya çıkamıyor. Veya bir e, ayda bir kez market alışverişi yapan ve harcamalarını ona göre planlamak zorunda olan memur gidiyor marketten çıkarken bir önceki seneye göre yüzde kırk, yüzde kırk beş artış görüyor. Yani gerçek enflasyonun yüzde kırkın üzerinde olduğu, yüzde kırk beş, yüzde elli olduğunu vatandaş görüyor. Dönüyor, yıllık enflasyon on iki. Tek haneli rakamları bu sene görebiliriz. İşte yüzde beş zam birine, yüzde dört zam birine yapıyorlar. Bundan dolayı isyan ediyor vatandaş ve hiçbir zaman görülmediği kadar AK Parti hükümetinden bir kopuş yaşanıyor. AK Parti iktidarından bir kopuş yaşanıyor. AK Partili siyasetçilerin samimiyetini sorgular duruma geldiler artık. Çünkü göz göre göre gerçekleri söylemiyorlar. Vatandaş aç, toksun sen diyor. Vatandaş susuz, yo senin suya ihtiyacın yok diyor. Vatandaş güvencesiz, ya boş ver diyor ve öyle bir gündem yaratıyorlar ki en çok vatandaş şeye kızdı geçen aylarda. Suni gündemlerin yaratılmasına. Yani hiçbir şey yok, darbe olacak. Hiçbir şey yok ortalıkta. Efendim ezanımıza saldırdılar. Bak dinimiz elden gidiyor falan. Yani vatandaşa
Ayasofya konusu da bir yan gündem miydi?
e, elbette yan gündemdi. Yani Ayasofya konusu Türkiye'de siyasal İslam'ın kilometre taşlarından bir tanesi. Yani sürekli söylerler Ayasofya ibadete açılacak. Geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz ay Ayasofya tartışmasını tekrar gündeme getirdiler. Oysa daha bir sene önce Erdoğan bir mitingde konuşurken alttan bağırdılar. Cumhurbaşkanım Ayasofya ne zaman ibadete açılacak? Döndü, hemen kenara döndü. Siz önce Sultanahmet'i doldurun dedi. Doğru mu? Sultanahmet Camisi doymadan Ayasofya'yı niye açayım diye fırça attı vatandaşa. Şimdi sıkışmış suni gündem arıyor. Ayasofya'nın ibadete açılmasını gündeme getirdi.
Ve hedef işaret olarak da iki Temmuz'daki Danıştay'daki davayı gösterdi. iki Temmuz'da Danıştay davasında Danıştay savcısı ne söyledi? Demiş ki Atatürk'ün bin dokuz yüz otuzlarda attığı imza doğru. Zaten o bir Bakanlar Kurulu kararı ve yürürlükte resmi gazetede yayınlanmış. Danıştaylık bir iş yok. Yetki Cumhurbaşkanı'nda, açarsa açar demiş. Danıştay'ın savcısının değerlendirmesi bu. Yani şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Ayasofya konusunda beklentisi olanlara söylüyoruz. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a söylüyoruz. Ayasofya'nın açılması için Danıştay'ı adres göstermek, miting meydanlarında kükremek yok. Bir imzanıza bakar. Bugüne kadar niye açmadınız? Bugün niye açmıyorsunuz? Ben Ayasofya tartışmasının iktidar partisi tarafından bir karşıtlık arayışı olarak görüyorum. Aman o öyle diyecek, başkaları karşı çıkacak, vay efendim ibadetimize izin vermiyorlar diyecek. Bu kadar cami var, eksiği varsa yapılır, güçlü bir ülkedeyiz. Ama bunların hepsi suni gündemler. Mesele şu, ezanımıza saldırdılar. Saldıranı bul. Bak bir buçuk ay, iki aya geliyor. Suçsuz bir kadını alıp içeri koydular. Bayramda çoluğundan, çocuğundan, ailesinden ayrı geçirdi. Sadece bir açıklama yapmayacak mısınız dedi diye. Oysa ki her şey bulunuyor da her yer mobese kamerası da. Nasıl oluyor da oluyor, camiden çabella çalanlar bulunamıyor. O provokasyonu kim yaptı? Yine neyi konuşturdular bize bayramüstü? Ee, Adana Yüreğir'de Vefa Destek Grubu'na saldırdılar. Kamera kayıtlarını açıklayın diyoruz, açıklamıyor. Oysa ki mobese kameraları var. Kaymakamlığın tam önü. Deliller bizi destekliyor. Boşu boşuna orada saldırdı. Neydi? Efendim, terör var, biz milliyiz, bunlar gayrimilli. Darbe tehlikesi var, bize sahip çıkın. Ezanımıza saldırıyorlar. Mesele şu. Biliyorum açsın, yoksulsun, işsizsin, güvencesizsin. Ama tehlike büyük, bak darbe olacak, arkama gelmelisin. Beni desteklemelisin. Vatandaş buna ifrit oluyor artık. Diyor ki ya sen benim derdimle dertlenme. Sürekli darbe gündemi, darbe gündemi, sürekli ezanımıza saldırı. Vatandaş ezana bir saldırı olmadığını biliyor. Kimse kimsenin ne ezanına, ne orucuna, ne giyimine, ne kuşamına karışmıyor. Ama vatandaş artık kendi gündemine dönülsün istiyor.